Evet, Kazakistan eyaleti Türkistan'dan herkese selamlar. Burası katık pazarına merak edenler için et ve katık pazarı. İğrenç bir kokusu var. Of. Nefes almakta zorlanıyor insan. Peynirler, etler açıkta. Ulu orta satılıyor. Yok böyle bir şey ya. Burada et çeşitleri, en pahalı olan at eti. Çok kaliteli, çok pahalı olan, bizim yüzüne bakmadığımız at eti. Evet, böyle. <laughs> İyi günler.